Ya Rab, sen ne yücesin. Sen ne yücesin. İnsanın kendine kıydığı nice zaman sen yine ona fırsat verirsin. İnsan kendisine ihanetten başkasını istemediği nice zaman, kendine zulümden başka bir yola sapmadığı nice zaman sen yine ona fırsat verirsin. Yine örtersin, yine ona tövbe şansı verirsin, yine ona gerçeği gösterirsin, yine ona şefkatine bakarsın, yine ona merhametine bakarsın, yine ona kötülüklerini örtmeye imkanı verirsin. Ya Rab, sen ne yücesin. Buna rağmen insan azgınlıkla direnmekten başkasını istemeyen bir duruma gelen, zalimleşen, gaddarlaşan, artık pisliğe dönen tipler ne yazık ki arttıkça artıyor. Şeytanın peşine takıldıkça takılıyor. Rab temizlenmeye çağırıyor, Rab bağışlanmaya çağırıyor, Rab tövbeye çağırıyor, Rab kusurlarınızı, kötülüklerinizi, kendinizin de tiksindiği hallerinizi örtmeye çağırıyor. Kendinize yazık etmeyin diyor, yapmayın diyor. Ben sizi bu dünyaya boş yere yaratmadım. Hepsinin açıklamaları işte açıklanıyor. Bak ben bir peygamber, bir nefis seçtim. Bak ona ruh gönderdim. O size gerekeni açıklıyor. Bak ayetler önünüzde. Düşünürseniz bunlar, eğer ki daha iyisini ortaya koyamıyorsanız düz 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 tertemiz mantıkla daha iyisi yoksa evet en iyisini tutmak zaten aklın kendisidir. Diyemiyor musunuz? Neden kendinize yazık ediyorsunuz? Bir takım ihtiraslar, kin, nefret, saçma sapan duygulara mı kurban edeceksiniz bu nimetleri? Yapmayın. Bu Rabbin lütfudur. Bakın zalimler haddinin aşağısı bası. Bakın mazlumları nasıl sıkıştırıyorlar. Bütün güzelliklerin sahibi Rabbimizin nimetleri üzerimize daim olsun. Kendimize yazık edenlerden olmayalım. Bu lütfun değerini bilelim, sarılalım ki Rab bizi bağışlasın, örtsün kötülüklerimizi ve bizi altlarından ırmaklar akan ebediyen kalacağımız cennetlerde ağırlasın. Haydi kendimize yazık edenlerden olmayalım. Hadi bu Rabbin lütfu. Mesih İsa geldi, haydi. Mehdi aranızda da ne duruyor?